Türk ulusunun Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde kahramanlık ve fedakarlığının doruk noktasına ulaştığı bir saygınlık ve azmin mücadelesi olmuştur. Birinci Dünya Savaşı'nı galip bitirmek isteyen ve gemileriyle Çanakkale Boğazı'nı geçip İstanbul'u almak isteyen düşman devletlere karşı kahraman ordumuz, İngiliz ve Fransız donanmalarına karşı Çanakkale Boğazı'nda aylar süren bir dizi deniz ve kara savaşı yapmıştır. Yaklaşık üç yüz bin askerimizin şehit olduğu bu savaşlar sonucunda düşman donanmaları ağır kayıplar vererek geri çekilmiştir.
Bu toprağın başını beklediler. Yılmadılar, vazgeçmediler hep.
Çanakkale geçilmez dediler.
Şehidimin kanı dinmez ki, acı, özlem, gözyaşı bitmez ki.
Kim ne yaparsa yapsın,
Çanakkale geçilmez ki.
Hiçbir yarın bugünden bitmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Çanakkale hiç geçilmedi.
Bundan sonra da geçilmez. Canım sana feda kutsal vatanım. Bir karış toprağına kurban olayım.
Kahraman çoktur burada, tükenmez. Şunu bilin ki
Birçok milletin askeri yenilerek kaçtı geri. Anladılar Türk'ün yeri, Çanakkale geçilmez.
Ben Çanakkale'yim. Ben Dumlupınar'ım.
Ben kışta da bayrakla örtünmeyen şehidim.
Ben en ücra ilçede tebeşir bulamayan ama sevgi dağıtan öğretmenim.
Ben omzunda onlarca kiloluk mermiyi cepheye taşıyan kadınım.
Ben yaralara merhem olan bir doktorum.
Ben vatanını yavrusundan daha aziz gören bir anayım.
Ben cepheye koşan on sekiz yaşında delikanlıyım.
Ben Çanakkale'de oğlunu şehit veren yüreği bakır babayım.
Ben bir karış
Yedi hatim adadım. Allah korusun ocağımda sensin kolum kanadım. Yaradanım sana nasip ederse şehadet, odur kulluk hakka, vatan millet için o devlet. İmam dedi, Çanakkale'de ulu şanlı cenk olmuş. Düşmanların siperleri baştan başa leş dolmuş. Derelerden, tepelerden seller gibi kan akmış. Korkak düşman geri kaçmış, toplarını bırakmış. Sen o kanlı derelerden topladığın sümbülü, yolla taksın yavukuna, zinet bulsun kakülü. Geçen gece ben bu cengin rüyasını görmüştüm. Sevincimden ağlayarak hayır diye yormuştum. Plevne'de yatan şehit babam eve gelmişti. Hasan gazi oldu diye bana müjde vermişti. Sonra gördüm sağ elinde yükselmişti bir bayrak. Din hasmının kalesi.
Çanakkale içinde aynalı çarşı, Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, gençliğimi. Beledim öldü geledim, Faydalı beşikte yavrum bebek beledim. Yüzüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare. Gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare. Bir güzel simadır aklımı alan, aşkın ateşini yavrum sineme saran. Bizi kınaması.